Türk savunma sanayisi bünyesinde geliştirilen taktik mini insansız hava aracı sistemlerinin ihracat başarılarına yenileri ekleniyor. Deniz platformları ise ihracatta sürprizlere hazırlanıyor. STM Savunma Teknolojileri Mühendislik ve Ticaret AŞ Genel Müdürü Özgür Güleryüz, 2022 yılının STM için çok başarılı geçtiğini söyledi. Askeri denizcilik projeleri kapsamında test ve eğitim gemisinin yılın başında teslim edildiğini ve Deniz Kuvvetleri Komutanlığı tarafından kullanıldığını ifade eden Güleryüz, Mavi Vatan güvenliğimiz için çok önemli bir çarpan olacak diye değerlendiriyoruz dedi. İ sınıfı Fırkateyn İstanbul'un çalışmalarının yoğun şekilde devam ettiğini belirten Güleryüz, denizaltı modernizasyon, yeni tip denizaltı inşası projelerinin de gündemlerindeki önemli başlıklar arasında yer aldığını dile getirdi. Güleryüz, yeni tip denizaltı projesinde Section 50 olarak adlandırılan ve torpido kovanlarının yer aldığı baş kısmının ilk kez yerli ve milli olarak Türkiye'de geliştirildiğine dikkat çekerek şöyle konuştu. Deniz tarafında çok önemli başarılara imza attık. Yurt dışında ihracat faaliyetlerimiz vardı. Ukrayna için yaptığımız gemiyi denize indirdik. Yoğun şekilde çalışmaları devam ediyor. Pakistan'da Agosta 90B denizaltı modernizasyonu faaliyetlerimiz var. İkinci gemimizi çok kısa süre önce teslim ettik. Pakistan'da ilk gemimizin denemesi yapıldı. Eski bir fırkateyni denizaltıdan yapılan torpido atışıyla batırdılar. 2022 yılı deniz tarafında çok hareketli geçti. Bizi en fazla heyecanlandıran aslında STM 500. 2022 yılı içinde kendi tasarımımız olan Türkiye'nin belki ilk yerli denizaltısının test üretim faaliyetlerine başladık. Taktik mini İHA sistemlerinden Kargu'nun 2018'den beri Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde olduğunu anımsatan Güleryüz, her alanda olduğu gibi bu alanda da ihracatı hedeflediklerini söyledi. Güleryüz, Kargu'yu 10'a yakın ülkeye ihraç etmeyi başardık. 10-15 ülkeyle de görüşmelerimiz devam ediyor. Onlardan da beklentimiz yüksek açıkçası. Boyga ve Togan'ımız ilk kez 2022 yılı içinde envantere girdi. Onlar da aktif şekilde kullanılmaya başlandı ifadelerini kullandı. Alpagut'u Saha Expo'da Roketsan'la tanıttıklarını hatırlatan Güleryüz, bizi heyecanlandıran, sınıf atlatacak, bir üst aşamaya geçmemizi sağlayacak bir ürün olarak değerlendiriyoruz dedi. Güleryüz, komuta kontrol alanında yazılımsal anlamda yurt içinde yeni sözleşmelere imza attıklarını, NATO'da önemli ihracat başarıları yakaladıklarını dile getirdi. Siber güvenlik alanında yaptıkları çalışmalarla kaslarını güçlendirdiklerini belirten Güleryüz, Türk Silahlı Kuvvetleri Siber Savunma Merkezi projesinin ikinci fazının yakın zamanda başlayacağını bildirdi. Güleryüz, emniyet güçleri için yaptıkları veri merkezleri, siber güvenlik çözümlerinin büyük çoğunluğunun da tamamlandığını kaydetti. Tüm Türk savunma sanayisi gibi Cumhuriyet'in 100. yılında çok büyük başarılara imza atmak istediklerini vurgulayan Güleryüz, bunu ihracatta yapmak istediklerini anlattı.
Güleryüz, Türkiye'nin yurt dışındaki bilinirliğini arttırmak, ekonomik anlamda çok daha iyi yerlere getirmek için çaba gösterdiklerini belirterek, özellikle deniz projelerinde ihracat olarak takip ettiğimiz önemli işler var. Bunların müjdelerini vermek istiyoruz. Denizaltı modernizasyon konuları olsun, gemi inşa konuları olsun, çok sıcak konular var. İnşallah bunlarla ilgili sürprizler ortaya koyarız diye ümit ediyoruz dedi. İ sınıfı Fırkateyn İstanbul'u 2023 sonunda teslim edeceklerini bildiren Güleryüz, taktik İHA sistemleri ve diğer alanlar konusunda 2023'te yürütülecek çalışmalara ilişkin şu bilgiyi verdi. Alpagut'u 2023 yılında uçurmayı hedefliyoruz. Sene sonuna doğru Roketsan'la seri üretimine başlamak gibi bir hedefimiz var. Kargu ve diğer dronlarımız için farklı harp başlıkları, faydalı yükler konusunda da çok yoğun çalışmamız var ve devam ediyor. Diğer alanlarda RF simülasyon alanında olsun, yurt dışında bazı işlerin peşinde koşuyoruz. İçeride belki de çok fazla lanse edemediğimiz önemli başarılarımız var. Bunlardan faydalanarak yurt dışında da önemli atılımlar yapma gibi niyetimiz var. Siber güvenlikte giderek güçleniyoruz. Orada da hem ihracat hem de Türkiye'deki ekosistemle siber kümelenmeyle beraber yerlilik ve millilik konusunda önemli adımlar atacağımızı düşünüyoruz. Beklentilerimiz her alanda oldukça yoğun.